O kadar sosyoloji bölümümüz var, bir tane toplum bilimcimiz yok. Bir tane yok.
Evet.
Etnik bakiyelerin kim olduğunu anlatacak bir tane toplum bilimcimiz yok. Ayıptır. Çok ayıp. Bu üniversitelerde okuyan profesör olmuşlar. Kimden maaş alıyorlar? Türk milletinden. Ama Türk milletine ihanet ediyorlar. Onların göreviydi. Etnik bakiyeler kimdir? Ha. <clears throat> Her Yahudi etnik bakiye değildir. <clears throat> Her Ermeni de etnik bakiye değildir. Ermeniliğini saklayarak Kürt gibi görünen, Türkçü görünen bunlara etnik bakiye denir.